Sevgili takipçilerimiz, rengarenk görünümüyle, tüm asaleti ve sadeliğiyle sizlere tulip kahve fincan setimizi yakından tanıtmak istiyorum. Ürünümüz 6 kişilik olarak sizlere servis ediliyor. Güzel bir kahve yaptık içinde. Sizlere afiyetle sunmak isteriz. Görmüş olduğunuz gibi renkler gerçekten can alıcı. Hemen yanına renkli bir de kahve yanı sunumuyla ayrıca bir şıklık katacağını düşünüyorum. Ürünü yakından tanıyalım. Bir Taç markası, görmüş olduğunuz gibi birinci sınıf kalite porselen, etrafında ve kulp kısmında da gold detayı verilmiştir. Yine aynı şekilde tabağımızın da çember kısmı gold detaylı. Yine Taç markamızı göreceksiniz. Renkler gerçekten insanın içini ısıtıyor. Güzel sohbetlerde bu güzel fincanlarla misafirlerimizi ağırlayacağız. Çok da keyifli içeceğimiz kahveleriniz için şimdiden afiyet olsun. Bizlerle iletişime geçip